Yalan söylediğini söyle Cavidan.
İster inan, ister inanma. Ama doğru bu. Artık seni de, o kızı da hayatımda, etrafımda görmek istemiyorum, anlıyor musun? O kızın annesi Cavidan öldü. Onu ben öldürdüm. Mukaddes Hanım. Mukaddes Hanım. Mukaddes Hanım.
Babaanne. Babaanneciğim ben geldim. Babaanneciğim aç hadi, ellerim dolu. Allah Allah. Babaanne! Babaanne ne oldu sana? İyi misin babaanne, bir şey söyle. Babaanne ses versene, iyi misin? Kalbin mi? Öksür babaanne. Babaanne öksür. Öksür babaanne, iyileşeceksin, bir şey yok. Bir şey yok. Babaanne. Babaanne. Babaanne iyi misin? Babaanne kalk. Babaanne kalk hadi uyan. Babaanne dur. Dur ambulans çağıracağım şimdi babaanne. Dur. Babaanne ne olur uyan uyan, gözlerini aç babaanne babaanne. Babaanne hadi kalk.
Öksür babaanne, iyileşeceksin, bir şey yok.
Anne.
Ben senin ilaçlarını, ilaçlarını getireyim. Ben senin ilaçlarını getireyim. Hemen ilaçlarını getireyim. İlaç, ilaç, ilaç. Babaanne, babaanne. Tamam. Hadi iç şunu babaanne, kaldır kafanı.
Anne. Anne.
Ne diyorsun anlamıyorum.
Anne. Anne.
Ne?
Anne. A. O. Anne.
Annem mi? Anne! Dur! Anne! Ben senin annen değilim. Ambulans lazım, kalp krizi. Konur Sokak on sekiz. Babaanne, babaanne, babaanne tamam. Ambulans çağırdım ben, ambulans çağırdım. Babaanne hastaneye gideceğiz şimdi, tamam mı? Dur. Ne bu? Ne?
Anne.
Annemin mi?
Eh, eh.
Görmedi. Görmedi. Görmedi, beni görmedi. Görmedi. Kim olduğumu bilmiyor. Hayır.
Orhan, senin birini gerçekten sevmen mümkün değil. O yüzden cennetten uzak dur, üzme kızı.
Kime yakınlaşacağıma ben karar veririm. Selim, sakın bir daha bana sınır çizeyim deme.
Cennet senin gece takılıp sabah adını unutacağın kızlardan değil. O yüzden sen cenneti üzersin. Ben de senin cenneti üzmene izin vermem.
Hadi eyvallah.
Görelim bakalım. Bana engel olabilecek misin?
Lütfen biraz daha hızlı gidelim. Ambulansı kaybetmeyelim ne olur. Allah'ım ne olur babaanneme yardım et.
Uzun zamandır kimseye karşı hissetmediğim şeyleri hissediyorum ona karşı. Cennet yanımda olsun istiyorum. Yani senin anlayacağın ben, ben cennetten hoşlanıyorum senin.
Acele edin, kalp krizi vakası.
Babaanne buradayım.
Nabız alamıyorum. Elektroşoka hazırlan.
Babaanne buradayım. Ne olur bir şeyler yapın. Kurtarın babaannemi ne olur. Babaanne buradayım. Babaanne buradayım ben. Allah'ım sen yardım et.
Yükselt.
Allah'ım sen yardım et.
Ben ne bileyim böyle olacağını. Cennet bizimle beraber balıkçıdaydı. Bilsem Mukaddes ablayı yalnız bırakır mıyım hiç?
Ne zamandır iyi görünmüyordu zaten Suna.
İki adım atsam nefesim kesiliyor diyordu.
Sorma sorma.
Hayırdır Suna abla, ne oldu?
Mukaddes abla kalp krizi geçirmiş.
Ne diyorsun Suna abla, neredeler şimdi?
İşte Cennet ambulansa götürmüş. Ben de Ömer'i bekliyorum gelsin de gidelim diye.
Hadi gidelim biz, bekliyorum hadi.
Tamam, çantamı alayım dur. Şey, Ömer gelince gittiğimi söylersiniz.
Bize de haber ver Suna.
Tamam tamam.
Aman sakın merakta bırakma, olur mu?